Merhaba, ben İlke. 3. sınıf endüstriyel tasarım öğrencisiyim. Aynı zamanda yeni medya ile de yan dal yapıyorum. Geçtiğimiz dönem Erasmus programı ile beraber Venedik'teki UAV di Venezia'da bir dönem geçirme fırsatı buldum. Erasmus aslında benim liseden beri büyük bir hayalimdi. Ve üniversiteye geçtiğimde de bu fırsatı elde ettiğimde çok mutlu olmuştum. Aynı zamanda İtalya'nın tasarımdaki yerinden ötürü İtalya'yı da görüp deneyimlemek istedim ve bu yüzden İtalya'yı tercih ettim. Erasmus sürecimde hem İtalya'daki pek çok şehri gezme fırsatım oldu hem de İtalya dışındaki farklı ülkeleri de deneyimleme fırsatım oldu. Aynı zamanda pek çok farklı kültürden arkadaşlarım oldu ve onlarla beraber yine dilimi geliştirmek için de benim için iyi bir fırsat oldu. Hem İngilizce hem İtalyanca konuşma fırsatı buldum. Aynı zamanda daha önce aldığım sanat tarihi dersindeki bazı eserleri gerçek hayatta görme ve deneyimleme fırsatım oldu.